Mekke'nin fethi. Çadırlar develere yüklendikten sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bayrak ve sancakların kendisine getirilmesini istedi. Hepsini teker teker açtı ve seçtiği adamlara verdi. Abbas'a vadinin en dar yerine kadar Ebu Sufyan'a eşlik etmesini ve orada durup ordu oradan geçerken ne kadar büyük olduğunu gözlemelerini söyledi. Ebu Sufyan'ın daha sonra Kureyşlilere gidip mesajı iletecek zamanı olacaktı. Çünkü tek bir adam bir ordunun geçemeyeceği kestirme yollardan giderek Mekke'ye daha kısa bir sürede ulaşabilirdi. Ebu Sufyan ileride görülen bir bölüğün başındaki adama işaret ederek "Bu kim?" dedi. Abbas radıyallahu anh, Velid'in oğlu Halid dedi. Halid radıyallahu anh onların yanından geçerken 3 tekbir getirdi. Allahu Ekber. Halid'in yanında Süleym'in atı vardı. Onları 500 kadar muhacir ve diğerlerinden oluşan bölüğün başında yeşil sarıklı Zübeyir radıyallahu anh izliyordu. O da Ebu Sufyan'ın yanından geçerken 3 kez tekbir getirdi. Adamlarının bir ağızdan onun söylediklerini tekrarlamasıyla tüm vadi yankılandı. Ordu bölük bölük Ebu Sufyan'ın önünden geçiyordu. O her seferinde onların kim olduğunu soruyor ve her seferinde hayret ediyordu. Ya o kabile Kureyş'in etkisinden çok uzakta olduğu ya da Gatafan kabilesinin Aşça kolunda olduğu gibi daha önceden peygambere düşman kabileler bulunduğu için Ebu Sufyan çok şaşırıyordu. Aşça kabilesinin sancaklarından birini daha önceden kendisinin ve Süheyl'in en yakın arkadaşları olan Nuaym taşıyordu. Ebu Sufyan, Araplar içinde bunlar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin en azılı düşmanlarıydı dedi. Abbas radıyallahu anh ona şu cevabı verdi. Allah onların kalbine İslam'ı soktu. Bütün bunların hepsi Allah'ın lütfu. En son geçen bölüklerden biri de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sadece muhacirlerden ve ensardan oluşan kendi bölüğüydü. Üzerlerindeki çeliklerin parıltısı onlara gri siyah bir görünüm veriyordu. Çünkü hepsi tepeden tırnağa zırh giymişlerdi ve sadece gözler görülebiliyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendi sancağını keşif koluna liderlik eden Sa'd İbni Ubade'ye vermişti. Sa'd radıyallahu anh yolun kenarındaki iki adamın yanından geçerken, "Ey Ebu Sufyan, bu ölüm günüdür. Bugün kutsal olanın ihlal edildiği gündür. Bugün Allah'ın Kureyş'i alçalttığı gündür. Bugün Allah'ın Kureyş'i alçalttığı gündür" diye bağırdı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kesva'nın üstünde bölüğün ortalarındaydı.
İki tarafında Ebu Bekir ve Useyd radıyallahu anhuma vardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlarla konuşurken Ebu Sufyan duyulabilecek şekilde "Ey Allah'ın Resulü" diye bağırdı. "Sen halkının öldürülmesini mi emrettin?" Daha sonra ona Sa'd'ın söylediklerini anlattı. Allah aşkına senden halkın adına rica ediyorum. Çünkü sen insanlar arasında en merhametli, en bağışlayıcı ve soyuna en çok acıyansın dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bugün merhamet günüdür. Allah'ın Kureyş'i yücelttiği gündür dedi. Daha sonra Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh ve Osman radıyallahu anh yakınında oldukları için ona "Ey Allah'ın Resulü, biz Sa'd'ın Kureyş'e ani bir saldırıda bulunmayacağından emin olamayız" dediler. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd'a sancağı ve bölüğün kumandasını daha yumuşak tabiatlı olan Kays'a bırakmasını bildiren bir haber gönderdi ve Kays'ın elinde olan sancak yine de Sa'd'la birlikte olacaktı. Fakat Sa'd radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den doğrudan bir emir almadan sancağı devretmeyi kabul etmedi. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem miğferinin üstüne sardığı kırmızı sarığı çıkardı ve bunu Sa'd'a bir işaret olarak gönderdi. Sa'd hemen sancağı Kays'a verdi. Tüm ordu geçtikten sonra Ebu Sufyan süratle Mekke'ye gitti ve evinin dışında ayakta durup toplanan kalabalığa bağırdı. Ey Kureyşliler! Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem karşı koyamayacağınız bir güçle burada. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 10.000 zırhlı adamla burada. O bana benim evime sığınanın güvenlikte olacağını söyledi. Hind evden çıktı ve kocasının sakalından tutup bu hiçbir işe yaramaz. İçi boş yağ tulumunu öldürün, zavallı koruyucu diye bağırdı. Ebu Sufyan, yazıklar olsun sana dedi. Bu kadının sizi iyi bir muhakemeye karar kılmanızdan alıkoymasına izin vermeyin. Çünkü sizin karşınızda karşı koyamayacağınız bir güç var. Fakat Ebu Sufyan'ın evine girenler güvenlikte olacak. Onlar Allah seni kahretsin, hepimizi senin evine alır mı dedi. Ebu Sufyan, kim evinin kapısını kilitlerse güvenlikte olacak. Kim mescide sığınırsa güvenlikte olacak cevabını verdi. Bunun üzerine tüm kalabalık dağıldı. Kimi kendi evine, kimileri de mescide gittiler. Ordu şehirden fazla uzak olmayan ve oradan görülebilen Zu Tuva'da kamp kurdu. Burası 2 yıl önce Halid'in Müslümanların yaklaşmasını önlemek için mevzilendiği yerdi. Fakat şimdi hiçbir direnişle karşılaşmıyorlardı. Sanki şehir bir önceki yıl Umre'ye geldiklerindeki gibi bomboştu. Fakat bu sefer 3 gün kalma diye bir sınırlama yoktu.
Kesva bir yere geldiğinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı tazim için başını öne doğru eğdi. Neredeyse sakalı semere değiyordu. Daha sonra bölüklerin sağ kolunu Halid radıyallahu anh'ın, sol kolunu da Zübeyir radıyallahu anh'ın kumandasına vererek düzenledi. Merkezde olan kendi bölüğünü de ikiye ayırdı. Yarısına Sa'd radıyallahu anh ve oğlu, diğer yarıya da Ebu Ubeyde radıyallahu anh kumanda ediyordu. Emir verildiğinde bu dört bölük şehrin dört ayrı tarafından içeri gireceklerdi. Halid radıyallahu anh aşağıdan, diğerleri de tepelerdeki üç ayrı geçitten. Ordunun toplandığı yerin çok yukarılarında Ebu Kubeys tepesinde keskin bir gözün bastonlu bir ihtiyarla bir kadın olduğunu fark edebilecek iki silüet vardı. Bunlar Ebu Bekir radıyallahu anh'ın babası Ebu Kuhafe ile kız kardeşi Kureybe'ydi. O sabah peygamberin Zutuva'ya vardığı haberi gelince yaşlı ve kör adam kızına kendisini Ebu Kubeys tepesine götürmesini ve oradan gördüklerini anlatmasını istemişti. Bu ihtiyar genç ve cesur bir adamken Ebrehe'nin ordusunu ve filini görmek için Mekke'nin diğer tarafındaki tepelere çıkmıştı. Şimdi ise yaşlıydı ve yıllardan beri kördü. Fakat oğlunun ve torununun da içinde bulunduğu bu 10.000 kişilik orduyu kızının gözleriyle izleyebilirdi. Kureybe görebildiklerini kara ve yoğun bir kitle olarak tarif etti. Babası bunların emir için bekleyen birbirine yaklaşmış atlılar olduğunu söyledi. Daha sonra Kureybe bu kitlenin dörde ayrıldığını gördü. Bunu babasına söylediğinde babası hızla eve gitmeleri gerektiğini söyledi. Yollarına devam ederken yanlarından atlı bir bölük geçti. Askerlerden biri atından eğilip Kureybe'nin gümüş kolyesini çekip aldı. Bunun dışında başka bir saldırıya uğramadılar ve sağ salim evlerine döndüler. Onlar Ebu Kubays'ta yalnız değillerdi. Tepelerden birinde İkrime, Safvan ve Süheyl, Kureyş'ten ve müttefikleri Bekr ve Hudayl kabilelerinden bir grup asker toplamışlardı. Dövüşmeye kararlıydılar. Halid'in aşağı taraftan şehre girmek için yaklaştığını görünce onlara saldırdılar. Fakat onlar Halid ve adamlarıyla mukayese edilecek güçte değillerdi. Halid kendi adamlarından sadece ikisi karşılığında düşmana 30 kayıp verdirerek kaçmalarını sağladı. İkrime ve Safvan at üstünde sahile doğru kaçtılar. Süheyl ise evine gitti ve kapıyı kilitledi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yukarı Mekke'deki Ezakir geçidinden şehre girdiğinde çatışma hemen hemen sona ermişti. Pazar yerinden aşağılara bakıp çekilmiş kılıçları görünce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dehşete kapıldı.
Size dövüşü yasaklamamış mıydım dedi. Fakat ona bunun nedenleri açıklandığında o, Allah bunu takdir etmiş dedi. Ebu Rafi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kırmızı deriden çadırını mescidin yakınına kurmuştu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu yanındaki Cabir'e işaret ederek gösterdi. Şükür ve hamd ile dua ettikten sonra aşağıya doğru ilerledi. Hiçbir eve girmeyeceğim dedi. Ümmü Seleme, Meymune, Fatıma onu çadırda bekliyorlardı. O gelmeden kısa bir süre önce Ümmü Hani de onlara katılmıştı. İslam hukuku Müslüman kadınlarla müşrik erkekler arasındaki nikahın düştüğünü söylüyordu. Aynı şey Ümmü Hani'nin Hubeyre Mekke'nin fethedileceğini daha önceden anlamış ve Necran'da yaşamaya gitmişti. Ümmü Hani'nin kocası tarafından iki akrabası, biri Ebu Cehil'in kardeşiydi, Halid'e karşı yapılan savaşta rol almışlar ve daha sonra sığınmak için onun evine gelmişlerdi. Daha sonra Ali radıyallahu anh onu selamlamak için eve geldiğinde iki mahzumiyi gördü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yasağına rağmen kızgınlıkla onları öldürmeye teşebbüs etti. Fakat Ümmü Hani onların üstüne bir yaygı örttü ve onlarla Ali'nin arasına girerek "Vallahi önce beni öldüreceksin" dedi. Bunun üzerine Ali radıyallahu anh evi terk etti. Ümmü Hani kapıyı onların üstünden kilitleyip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi karşılamaya gitti. Çadırda Fatıma'ya rastladığında Fatıma radıyallahu anha da Ali gibi ona çıkıştı. Putperestleri himaye mi ediyorsun dedi. Fakat Fatıma radıyallahu anh'ın sözleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gelişiyle kısa kesildi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kuzenini sevgiyle selamladı. Ümmü Hani ona olanları anlattığında o, olmayacak. Sen kimi emin kılarsan biz de onu emin kılarız. Sen kimi korursan biz de onu koruruz dedi. Peygamber aleyhissalatü vesselam gusül abdesti aldı ve 8 rekat namaz kıldı. Namazdan sonra bir saat kadar dinlendi. Daha sonra Kesva'yı çağırdı. Zırhını ve miğferini giydikten sonra kılıcını da kuşandı. Elinde bir asa taşıyordu. Miğferinin yüz kısmı da açıktı. O sabah onunla birlikte yolculuk edenlerin bir kısmı çadırın dışında sıra olmuş bekliyorlardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanında Ebu Bekir radıyallahu anh ile konuşarak mescide doğru ilerlerken onlar da eşlik ettiler.